4. Yani D şıkkı. Efendim, mal mülk sahibi olma arzusu. Herkes de var. Olunabilir. Meşru kazan, yerinde harca, ol. Ya öyle değilse? Bu duygu da insana verilen önemli duygulardan biridir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bir insanın iki vadi dolu altını olsa, malı olsa bir üçüncüsünü isteyecektir. İnsanın gözünü ancak toprak dolduracaktır. Bu hususta çok fazla hadis var. Bu aktarmış olduğum hadis efendim Buhari'nin Rikak bölümünde, Rikap yani. Buyurmaz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurması bunun en güzel göstergesidir. Yani herkesin fıtratında var bu. Var. Kur'an'da da bu konuyu ışık tutan pek çok ayet-i kerimeler var mıdır? Amenna vardır. Ben sadece kısa ayetlerden iki tanesini arz edeceğim konu anlaşılması için. Evet. Adiyat suresi 8. ayet. Adiyat suresi 8. ayet. Ve innehu lihubbil hayr leşedid diyor. Adiyat vel adiyati lafa okuyoruz ya her zaman. Ezber okuyoruz, Kur'an'da okuyoruz, namaz kılarken okuyoruz. İşte Adiyat suresi efendim 8. ayet. Ne diyor? Ve innehu lihubbil hayr leşedid. Evet, hiç şüphesiz o mal sevgisi sebebiyle kalbi katılaşmıştır, kalbi cimrileşmiştir. O mal sevgisi, ona olan tutku o kalbi katılaştırır, ziftleştirir. Efendim. Bir ayet daha. Fecir suresi, bu da yine ezbere bildiğimiz ayetlerden birisi. Fecir suresi 20. ayet. Ve tuhibbûnel mâle hubben cemîlâ. Mal, mülkü de sınırsız bir sevgiyle seviyor. Seviyorsunuz diyor. Bak ve tuhibbûnel mâle, siz seviyorsunuz neyi? Ve tuhibbûnel mâle, malı seviyorsunuz. Hubben cemil, aşırı bir tutkuyla seviyorsunuz. Demek insanın fıtratında olduğunu Rabbimiz net bir şekilde bize ifade ediyor. İşte insanda mala karşı, dünyaya karşı böylesine bir hırs, bir sevgi ve ilgi vardır. Çünkü o mal ile hem dünyada her türlü zevk ve sefasını karşılayacak. Bir önceki maddemiz neydi? Güç sahibi olmak değil mi? O malla da güç sahibi olacak, gücünü koruyacak. Onun için lazım. Hem yani zevk sefa içinde olacak, keyif ama yaşayacak. Hem de yoksa o gücü elde edecek. Varsa o gücü korumak için orada harcayacak. Dolayısıyla efendim hem dünyada her türlü zevk ve sefasını karşılayacak o malla, hem de bunu gücü elde etme, elde tutmak için bir araç olarak kullanacaktır.
Durum böyle olunca malını başkasıyla paylaşmamak, efendim, tamamını kendi zevk, sefa ve eğlencesi için harcamak isteyen insan nefsi peygamber ve peygamberlerin getirdiği mesajların sınırları içerisinde kalmak istemeyecek. Peygamber bir sürü emirler getiriyor, fermanlar getiriyor. Zekat diyor, sadaka diyor, başka şey diyor, bunu paylaşacaksın diyor, bölüşeceksin diyor, kardeşlik var diyor. O sesleri duymayacak, duymak istemeyecek, kulak vermeyecek, vermek istemeyecektir. Evet, niye başkalarıyla paylaşayım ki diyecek. Kendi böyle yapıp böyle düşündüğü için de peygamberler de kendine kıyaslayarak ne diyorlar? Bu peygamberliğini iddia ediyor ya, bunun peygamberlikle falan alakası yok. Bu efendim peygamberlik peygamberlik deyip de zengin olmak istiyor. Aramızdan yukarılara doğru tırmanmak istiyor. Kaç tane ayetlerde var, hadislerde var. Yani bunu araç olarak kullanıyor. Bunun peygamberlik falan alakası yok. Çünkü kendi öyle elde etti ya. Yani gayrimeşru hiçbir şey ölçü tarafından elde etti ya. Zannediyor ki peygamber de öyle. Haşa sümme haşa. Evet. Peygamberler de kendine kıyasla efendim kendine kıyaslayarak peygamber olduğunu söyleyen zat var ya, o asla peygamber falan değil. O bu iddia ile zengin olmak, mal mülk sahibi olmak istiyor diyecek ve bütün imkanlarıyla ona karşı koyacaktır. Yine Hazreti Adem'den günümüze kadar bunun da binlerce, yüz binlerce, milyonlarca örnekleri vardır ve bundan sonra kıyamete kadar da olmaya devam edecektir ki efendim okuduğumuz peygamberlerin hayatında değişik ayetlerle bunları zaten gördük ama bundan sonra daha çok göreceğiz. Şimdi mal mülkten makam sahibi olma. Ne diyoruz ona? Efendim yönetme şehveti. Diğer adı hubbucah. Hep bunlar birbirine bağlantı. Bütün bunlara sahip olma, bu duygular içinde bulunma veya boğulma, bu duygular içinde yoğrulma insanları peygamberlere, peygamberlerin getirdiği hakikatlere, peygamberlerin izinde giden insanlara karşı olmaya, tepki vermeye, onlarla mücadele etmeye sevk eder bu duygular. Maalesef bu duyguda insanların hak ve hakikati kabul etmesine en büyük engel teşkil eden duygulardan biridir makam duygusu. Yine Hazreti Adem'den günümüze kadar pek çok örnekleri vardır. Şeddad'ın Hazreti Hud Aleyhisselam'a, Nemrud'un Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a, Firavun'un Hazreti Musa Aleyhisselam'a, Ebu Cehil, Ebu Leheb'in de kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a karşı çıkmaları hep bu duygu sebebiyle değil midir? Ne diyor Ebu Cehil? Ya Haşimoğulları efendim Mekke'ye gelen hacılara su verdi, biz de verdik. Gıda verdiler, biz de verdik. Efendim işte onlar savaş zamanı belli insanları işte donatıp asker sevk ettiler, onu da yaptık. Ama Haşimoğulları diyor ki bize gökten kendisine vahiy gelen peygamber var, biz ne yapacağız? Yani benlik, yönetme, şehveti. Evet.
Başka örnekler efendim. Abdullah İbni Übey ibn Selül değil mi? Hepimiz biliyoruz. Hazreti'nin önceki reisi. Sa'd bin Ubade'den önceki reisi. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gelmeden taş giydirilecekler. Efendim onların reisi olacak. Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye teşrif buyurunca onun planları suya düştü. Peygamberin ne kadar peygamber olduğunu çok iyi bildiği halde, evladı kadar bildiği halde, efendim kendisi kadar bildiği halde efendim münafıklığını terk etmediği, ömür boyu nifak içerisinde kaldı. Neden? İşte bir makam sevgisi. Ya at gitsin çöpe ya, at gitsin, ebedi hayatını kurtar. Ama olmuyor arkadaşlar, olmuyor yani. Evet, bunlardan bir tanesi de ne dedik? Abdullah İbni Übey İbni Selul. Başka bir tanesi. Efendim Heraklius değil mi? Bakın ne kadar yumuşak bir insan aslında. Ne kadar mantıklı bir insan. Ebu Süfyan efendim işte ticaret için Şam'a gitmiş. Orada Heraklius'la karşılaşıyor işte. Orada bulunuyor, çağırtıyor. Tek tek soruyor bakın eski kitaplarda okuduğu peygamber gelecek peygamberin özelliklerine, hususiyetlerine ait meseleleri çağırıyor, soruyor. Diyor ki ona inananlar azalıyor mu, çoğalıyor mu? Diyor ki efendim ona inananlar her gün çoğalıyor. Ha, güzel. Efendim ona genelde gariban takımı mı? Garip gariban mı tabi oluyorlar, zenginler mi yoksa elit tabakalar mı? Mele dedikleri kavmin ileri gelenler mi? Diyor ki garibanlar. Tamam, benim okuduğum kitapta da böyle yazıyor. Peki onu hiç yalan söylediğini duydunuz mu? Diyor ki Ebu Süfyan bir an tereddüt ettim. Kıvırtayım ama kıvırtacak tarafı yok. Durdum, durdum dedim ki hayır. Hiçbir zaman o yalan söylememiştir. Biz onu aramızda Muhammedül Emin deriz. O zaman diyor ki Heraklius, o zat bu ayağın bastığı yerlere gelecek, oralar fethedecektir. Yani onun peygamberini tamam. Ve kabul etmeyi düşünüyor içinde bakın. Diyor ki etrafındaki o papazlar, şunlar bunlar, ruhaniler, şeyler var. Diyor ki bakın böyle bir zat gelmiş bu ahir zaman peygamber. Hadi buyurun kabul edelim. Onlar homurdanıyorlar işte hepsinin makamı gidecek, yaşantıları gidecek, zevkler gidecek, safalar gidecek, gidecek. Onlar efendim baş kaldırınca ya diyor, durun bir dakika, ben zaten kabul etmedim. Ben sizi denemek için bunu söylemiştim. Orada geri adım atıyor. Yani makam, makam, makam peygamberin karşısına çıkmasına, hakikatleri kabul etmesine sebebiyet veriyor. Yani hakikatleri kabul etmemesine sebebiyet veriyor. Peygamberin karşısına çıkıp onunla mücadele etmeyi efendim gerekli kılıyor kendi inancınca. Evet.
Bir şey daha, bu da yine bilinen ama önemli. Gurur, kibir, ego, ene ne derseniz deyin. Gurur, kibir, ego, ene. Evet. İnsanların hak ve hakikati kabulde önlerindeki en büyük engellerden biri de gurur ve kibirdir. İnsanların doğruyu, hakkı, hakikati kabul etmelerinin önündeki en büyük engellerden, en büyük bariyerlerden biri de efendim gururdur, kibirdir. Enaniyettir, egoizmdir. Bunu önemli bir yerde geçiyor. İnsandaki en zayıf, en tehlikeli duygu da budur diyor. İnsandaki en zayıf, en tehlikeli duygu benlik duygusudur diyor. En zayıf, en tehlikeli. İnsanın mahiyetinden eğer önce sökülüp atılması gereken, ilk defa insanın vücudundan atılması, mahiyetinden atılması gereken ilk duygu budur diyor. Evet. Enes'in esiri olan bir insan, gözü bağlı, etrafı görme imkanı olmayan bir insan gibidir. Efendim, egonun atına binmişse, enenin atına binmişse, efendim, ene vadilerini at koşturuyorsa onun gözü kapalı gidiyordur o. Sağında ne var, solunda ne var, önünde ne var, arkasında ne var göremiyordur çünkü gözü bağlı gibidir. Hazreti Bediüzzaman da, evet, o yine Hücumat Sitte'den aldık bu cümleyi efendim. Ne diyor? Ey kardeşlerim, dikkat ediniz, sizi enaniyette vurmasınlar. Onunla sizi avlamasınlar. Hem biliniz ki şu asırda ehli dalalet eneye binmiş, dalalet vadilerinde koşuyor. Ehli hak bil mecburiye. Eğer biz hak ehliysek, hakikat ehliysek, diyor ki ehli hak bil mecburiye ancak eneyi terk etmekle hakka hizmet edebilir. Eneyi terk etmeden, egoyu paket yapmadan, onlardan vazgeçmeden hak ve hakikate hizmet etmek mümkün değildir diyor. Ve çok doğru söylüyor. Şeytan ene sebebiyle kaybetmedi mi? Onu topraktan yarattım, beni ateşten, ben daha farklıyım. Gurur, kibir bundan kaybetmedi mi? Evet. Hazreti Adem'den Efendimiz'e kadar pek çok peygamberin karşısına çıkan şeddatlar, yine Nemrutlar, Firavunlar bu duygu sebebiyle hak elçilerin karşısına çıkıp efendim onları red ve inkar etmediler mi? Yine Firavun ne diyor? Naziat suresinde Ene rabbükümül ala hafizanallah, hafizanallah, hafizanallah.
Ben sizin en büyük Rabbinizim. Lan sen kimsin ya? Zavallı. En küçük bir mikroba çare bulamayacak kadar zavallı. Ölüme engel olamayacak kadar zavallı. İhtiyaçlarını temin edemeyecek kadar zavallı. Utanmadan, sıkılmadan kendini bir şey zannedip egoyu binmiş ya. Efendim dalalet vadilerini at koşturuyor ya. Ene gale ene rabbukumul ala. Ben sizin en yüksek yüce haşa Rabbinizim diyebiliyor. Mekke müşrikleri dahil Hazreti Nuh'un, Hazreti Hud'un ve pek çok peygamberin karşısına çıkan o günün güya elitleri, Meleül kavm diyor Kur'an bunları, yani elit tabaka. Kendilerini öyle zannediyor, elit falan değil. Esas ayak takım onlar da ama öyle görüyorlar, öyle zannediyorlar. Kur'an'da öyle diyor. Yani o andaki görünüşlük pozisyonlarını dile getiriyor. O günün güya elitleri Kur'an ifadesiyle meleler peygamberlerden şöyle talepte bulunmadılar mı? Ne dediler? Değil mi? Hazreti Hud'da okuduk bunu, Nuh Aleyhisselam'da hep. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ısrar teklif ettiler. Sen bu etrafındaki ayak takımlarını, ayak tabakalarını etrafından kov, onları uzaklaştır. Biz onlarla aynı safta, aynı karede bulunmak istemiyoruz. Senin etrafında sadece biz olalım. Allah, o zaman biz geleceğiz bu dine. Allah Allah. Ciddi misiniz yani? Hayret bir şey. Bak etrafındaki sen o garip garip uzaklaştır. Biz etrafını kuşatalım. Yine istediğimiz gibi olsun. O zaman biz Müslüman olacağız, inançlı olacağız. Senin dinine geleceğiz. Allah Allah. Evet. Senin etrafında sadece biz olalım. O zaman biz sana tabi oluruz demediler mi? Bu talep, bu istek onların egolarının, enelerinin esiri olduklarının bir göstergesi değil midir? Bu sebeple Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve diğer peygamberlere hemen hemen ilk inananlar garip gureba tabakası olanlar değiller miydi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafındaki ilk Müslümanlardan kaç tane zengin var? Kaç tane önde görünenlerden var? Hazreti Hatice Validemiz istisna, ekstra istisna. Zengin ama zaten Efendimiz aynı yastığa baş koymuş. Ruhunu, canını, her şeyini ona feda etmiş. İlk Müslüman o. Şanslı olan o. Akıllı olan o. Onu saymayalım yani. O noktadan yani bu ölçü içinde saymayalım diyorum. Bak kim var? Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman. Hadi sayalım üçüncüyü. İlk Müslümanlardan. Yok. Efendim hep garibanlar var yani, garibanlar.